Arkadaşlar bugün sizlerle M S L kariyer birinci bölüm çekiyoruz. Oyuna birazcık baktım. Başakşehir maç oynuyordum. Bir gol yedim. Dedim çekeyim, devamını getireyim. Pas atıyoruz. Hemen pres yapalım. Hemen ikiye düşürdüler. Hakem faul vermedi. Hayır ya. Kötü oldu. Evet. Korner. Maçta Atar'dan gitmiş. Hop. Evet, Fabiano. Nasıl bir atış? Ha, ilk yarı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, bunda ilk yarı elli elli. Biraz tuhaf. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar. Vurdum. Ah! Arkadaşlar az kalsın gol atıyordum. Ha, yine vurdum. Onlardan döndü arkadaşlar. Hemen pas. Ah. Oyuncu değiştirmiyor ha. Naştater hadi. Son anda ya. Kay. Ama onu nasıl atamadık ya? Açıyorlar. Ve dışı korner. Atıl Çetçi'den gitmiş. Yeniliyoruz arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. İlk bölümde alışacağız. No, nasıl bir şey oldu anlamadım. Ama bir şey olmaz. İkinci bölüm. İkinci bölüm. Biraz daha maç yaparım. Lens koşam, oyunda koşamıyor ki. Arkadaşlar kontroller çok zor. İnanın ki çok zor. Ya dalmıyorlar.
Üçüncü gol yedik arkadaşlar. Maç bitti. Direkt kaleye vuracağım. Bitti. Vurdurmadılar bile. Next diyelim. Biz yenildik. Trabzon yenilmiş. Beşiktaş yenmiş. Kayseri yenilmiş. Galata yenilmiş. Geçelim. Bir hafta yenildik. Sonuncuyuz arkadaşlar. Eksi üçle. Neyse. Rize'yi yenmeyi düşünüyorum. Rize'yi yenip videoyu bitireceğim. İnşallah. Yenilirsek de videoyu bitireceğim. Onlar başlıyor. Ama kontroller çok zor arkadaşlar. Daha düzgün olsa çok karışık. Yanlış tuşa basabiliyorsunuz. Oo. Pres de yapmıyorlar ki adam akıllı. Atışa bakın arkadaşlar. Lan! Dalmıyor ki. Bakın. Dalmıyor ya. Ah. Tam vururken aldılar. Volkan Şen. Ah çıktı ya. Mesela burada birinin olması lazım. Emenike. Emenike. Emenike vurdu. Tekrar aldı Emenike. Pas verecek arkadaşına bakıyor. Ama vurdum. Direkte patladı arkadaşlar. Ya. Gördünüz direkte patladı ya.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Reklamlara da girmese. Arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır. Ama az kalsın gol atıyorduk. Şutumuz direkte patladı. Neyse. Arkadaşlar biraz devam ediyoruz. Biraz stoğu koşturalım. Hiç koşmadı. Pasımızı verelim. Emenike hadi be, kaptırdım. Offside. Hemen başlatalım. Ne oldu? Ha, devamını gösteriyor. Hemen pas verelim şöyle. Ozan pas ver. Nereye? İstediğim kişiye pas verseydim gol pozisyonu olabilirdi. Hoppa, hadi be. Arkadaşlar. Hop. Hop. Dışarı çıktı arkadaşlar. Hop. Ah. Hop. Basmıyorlar arkadaşlar. Hı, anca biri bastı. Basar. Maç bitti arkadaşlar. Aa, gol şutumuz direkte patladı. Galata beş dört yenmiş. Konya bir sıfır yenmiş. Antalya iki sıfır yenmiş. Gençler Birliği iki bir yenmiş. Osmanlı bir sıfır yenmiş. Başakşehir üç bir yenmiş. Beşiktaş bir sıfır yenilmiş. Fenerbahçe berabere kaldık. Kasımpaşa üç iki yenmiş. Arkadaşlar on dördüncülüğe yükseldik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.